Selamünaleyküm. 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 TEKNOFEST vardı ve Teknofest'e 4 günlük bir süreçte Perşembe günü yanılmıyorsam bir yağmurdan dolayı tam açılışı yapılamamıştı. Cuma günü sabahına ertelenmişti yağmur nedeniyle. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi 5 günlük bir süreçte tam 2 milyon 547 bin ziyaretçi Teknofest'i ziyaret etti. Dünyada böyle rakamlarla ziyaret edilen başka bir festival yok. Ne hangi festival olursa olsun 2 milyon 547 bin kişinin ziyaret ettiği bir festival. Ve bunun yanında 2018 yılında 4800 başvuru varken aradan geçen 5 yılda Teknofest'e başvuru yapan genç sayısı tam 1 milyon. 1 milyon gencimiz Teknofest'te bu ülkenin yarınlarına dair hayallerini proje olarak masanın üzerine koydu. Yaklaşık 3 saatte girdim. Çocuklarım yanımdaydı ve beraber havalimanına belli bir yere kadar yaklaştık. Arabaları oraya bıraktık. Oradan işte ring otobüslerine bindik. Ardından havalimanının kapısına geldiğimiz zaman sadece havalimanının kapısından içeriye tam 1 saatte girdik. Ama o alana girdiğin zaman o alanda herkes o kadar mutlu, o kadar gururlu ki. Çünkü bugüne kadar televizyonlardan duyup gördüğü veyahut da ulan ya işte bunu Alman yapmış bunu ya, Japon bunu yapmış ya, abi Amerikalı yapıyor ya dediğimiz bütün o teknolojik cihazları, o uçakları, o helikopterleri, onun yanında sadece belki Teknofest'i biraz daha Anka, Kızıl Elma bunlar lokomotif ürünler olduğu için belki biraz daha Teknofest'i bunlar sürüklüyor ama ben hallerin oraları gezdim. Yani o hangarların oraları gezdim ve orada çocukların mesela sağlıkla alakalı yaptıkları teknolojik çalışmaları gördüm. Onun yanında tarımla alakalı yapılan çalışmalar, diğer yanda itfaiyeyle, yangın söndürmeyle, deprem arama kurtarmayla, ondan sonra şehirlerin dizaynları, şehirlerin aydınlatılması, şehirlerin yollarının trafik akışları hepsini teknolojik olarak projelendirmişler ve oraya bir baktım birçok firmanın Ar-Ge sorumluları ve Ar-Ge müdürleri tek tek oraları geziyorlar ve arıyorlar. Yani bir bakıyorlar ki bir tane gencin müthiş bir fikri var. Hemen onun velisiyle orada konuşuyorlar, görüşüyorlar ve hemen telefonlarını alıp veriyorlar birbirlerine. Niye? O firmanın Ar-Ge birimi o çocuğun o projesini geliştirme konusunda ona yatırım yapmayı düşünüyor. Yani teknolojinin bu kadar hızlı yürüdüğü bir dünyada 1 milyon genç aklında hayal ettiği o projeleri masaların üzerine koymuş. Ve o alanda Memleketini seven, bu coğrafyanın aklına, fikrine, enerjisine, cesaretine ve inadına güvenenlerin gururla dolaştığı bir ortamdı. Teknofest. Hani herkes soruyor ya, işte bizim gençlerimiz şöyle böyle. Yok abi, sosyal medyada o sokak röportajı için ayarladıkları birileri abi gidiyor, bir bakıyor böyle bir muhalif, işte ben niye arabaya binemiyorum, ben niye oraya gidemiyorum, ben işte niye şunu alamıyorum, Almanya'daki genç bunu alıyor, ben niye bunu yapamıyorum tarzındaki söylemleri alıyorlar, kırpıyorlar, biriktiriyorlar ve onları sosyal medyadan devamlı bizim önümüze düşürüyorlar. Biz de diyoruz ki ya arkadaş ya, bu ülkenin gençleri nerede ya? Bu ülkenin gençleri niye böyle oldu? Ne bir vatan diye bir dertleri var. Ne bu memlekete karşı kendilerini bir borçlu hissediyorlar. Ne efendime söyleyeyim teknolojiyle alakalı bir uğraşları var. İnanç olarak sıkıntıları var. Duygu olarak sıkıntıları var. Böyle psikolojik olarak sıkıntıları var. Öyle bir genç bir profil çiziyorlar bize. Ama biz Teknofest'teki o gençleri gördüğümüz zaman diyoruz ki aga yok. Demek ki bu ülkenin çer çöp gençlerini topluyorlar ve onların röportajlarını devamlı önümüze koyuyorlar. Ama gece gündüz bu memleketin yarınları için uğraş veren, hayaller kuran ve bunun için çalışan gençlerini biz maalesef göremiyoruz. Bize göstermiyorlar onları. Ama Teknofest'te o gençlerin hepsi Atatürk Havalimanı'nda meydandaydılar. Hepsi ama. Ve hepsi böyle elleri arkada, göğüsleri önde geziyorlardı havalimanının içerisinde. Bak abi, Teknofest'in ertesi günü Teknofest başlayacak. Kemal Kılıçdaroğlu kalktı, sosyal medya üzerinden bir duyuru yaptı. Dedi ki gençler hiç merak etmeyin, biz Amerika'da iki tane Türk'ün olduğu bir tane firma var. Biz o firmayla konuştuk. Bu Atatürk Havalimanı'nı onlara tahsis edeceğiz ve onlar gelecekler burada uzay araştırması yapacaklar. Savunma konusunda sanayi geliştirecekler. Teknoloji üretecekler. Her şey hazır. Ona alo dedim. İşte Google'dan girin bakın. Girdik baktık Google'dan. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize kurtarıcı diye yarınlarımızı dizayn etmesi için davet ettiğini söylediği kişiler Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA'in, bakın altını çizerek söylüyorum, ihalesiz çalıştığı firmalardan bir tanesi. İhalesiz. Bu ne demek? Partneri demek. Başında Türk varmış. Ulan kim olursa olsun. Allame-i Cihan olsun üstünde. Ne olacak ki? Ne yapıyor? Kime çalışıyor? Amerikan İstihbarat Teşkilatı'na ihalesiz bir şekilde çalışan bir partneri Kemal Kılıçdaroğlu getirecek ve bizim teknolojiyi, bizim savunma sanayini, bizim İHA'larımızı, SİHA'larımızı, atak helikopterlerimizi, füzelerimizi, kara araçlarımızı, her şeyimizi biz ona teslim edeceğiz. Ne diyeceğiz ona? Abi gel buyur, sen al bu Atatürk Havalimanı'nı da burada kafana göre uzay çalışmaları yap. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkede uzay ajansı kuruldu. Türkiye Uzay Ajansı. O uzay ajansının kapatılıp iptal edilmesi için Anayasa Mahkemesi'ne koştu. Şimdi de bize diyor ki burada diyor ben diyor devasa, hiç merak etmeyin bu Teknofest nedir ya? Teknofest bir şey mi ya? Ben Amerika'dan şunu getireceğim. Aynısını yaptılar. 1940'larda bu ülke uçağını üretti ama o dönemde İsmet İnönü yine bu CHP kalktı dedi ki bize, abi niye şey yapıyorsunuz, bak Amerika Marshall yardımları doğrultusunda bize tank da verecek, uçak da verecek, F-16 da verecek, onu da verecek, bunu da. Biz niye yapıyoruz bunu? Hayır, 50 tane zorluk çıkardılar ve bizim uçak fabrikasını Cumhuriyet Halk Partisi daha doğarken, kurulurken, orada daha bebekken boğdu onu. Ve şimdi aynı CHP gelmiş gözümüzün içine baka baka bize diyor ki bu sizin 5 yılda 4000 başvurudan, 4800 başvurudan 1 milyon başvuruya çıkardığınız, şu anda dünyanın en büyük teknoloji festivali olan ve dünyada otoriter olma konusunda adım adım yürüyen Teknofest'i ben durduracağım. O alanı da alacağım. Amerika'daki bizim iki kişi var, onlarla görüştüm. Onlara vereceğiz. Onlar bize teknoloji üretecekler. Abi akla bakar mısın? Selçuk Bayraktar da hemen yapıştırdı cevabı. Haluk Bayraktar, özür diliyorum. Selçuk'un abisi. Dedi ki milyondan fazla gencin yarıştığı, dünyanın en iyisi milli teknoloji projelerinin sergilendiği Teknofest'te ev sahipliği yapan Atatürk Havalimanı'nı Amerikalı bir firmaya verme fikri. Bu nedir dedi ya? Bu nedir? Haluk Bayraktar'ın sorduğu soru bu. Halen en iyisini Türklerin değil de Amerikan şirketlerinin yapabileceğini zannediyor bizim ülkemizdeki CHP'liler. Halen daha bu millet iyi bir şey yapamaz. Bu millet bir şeyi beceremez. Bu millet bir şeyi başaramaz. En iyisini Amerika yapar. En iyisini Avrupa yapar. En iyisini bilmem Japonlar yapar. Bu eziklik psikolojisi içerisinde debelenen CHP kalktı bize dedi ki biz Atatürk Havalimanı'nı bu bizim kendi evlatlarımızdan alacağız. Nereye vereceğiz onu? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki CIA ile istihbarat teşkilatı ile birlikte çalışan onun partneri olan firmaya vereceğiz onu. Ve bunu da müjde diye veriyor bize. Haluk Bayraktar tepkiyi koydu. Nuri Demirağ'ın uçaklarını toprağa gömen zihniyet hiç değişmemiş diye. Arkadaşlar her şey değişir. Her şey değişir ama CHP değişmez. Çünkü CHP bu milletin köküne kibrit suyu dökmek için kurulmuş bir partidir. Bu milleti dininden, imanından, inancından, bayrağından, vatan sevgisinden uzaklaştırmak için kurulmuş bir kurumdur. Siyasi parti marti değildir dostlar. CHP budur. CHP Zulmü yapan, ardından da en fazla bağıran tiptir CHP. CHP akşam kurtla beraber sürüye saldırıp gündüz çobanla ağıt yakan partidir. Ve hiçbir şeyi değişmedi. Sadece şu anda köprüyü geçebilmek için ayya dayı diyor. Bizim Saadetleri almış yanına, Ali Babacan'ı almış, Ahmet Davutoğlu'nu almış, İyi Parti'yi almış, onu almış, bunu almış. Ardından da PKK sempatizanlarını toplamış, bize özgürlük türküleri okuyor bize. Kalkıyor Teknofest'le alakalı diyor ki biz burayı alacağız, vereceğiz Amerikalı firmayı. Ulan kimi kime veriyorsun? Sen kimin malını kime veriyorsun? Bunlarda böyle bir kafa var. Jeremy Rifkin'i getirecekler ekonominin başına. Teknolojinin başına Amerika'dan bir ekip getirecekler. Başka asker olarak kimi getireceksiniz? YPG PKK'lıları mı getireceksiniz? Bu nasıl bir kafadır? Ve bunu insanlara müjde diye veriyorlar. Abi Haluk Bayraktar kalktı, bu tepkiyi verdi. Kemal Kılıçdaroğlu hemen cevap veriyor ona. Kimse kusura bakmasın ama bir de böyle bir arsızlıkları da var. Bu kadar siyasallaşmayın sevgili Haluk Bey. Siz ailece bizim için çok değerlisiniz. Bir partinin seçim propagandası olmak size yakışmaz. İstikbalde başarılı büyük Türk girişimcilerimize yer var. Uzay hepimize yetecek kadar geniş. Al. Yemin ediyorum şunu ilkokul öğrencisine oku şu yazılanı. O ilkokul öğrencisi affedersin kıçıyla güler size. Uzay bayağı genişmiş, hepimize yer varmış. Yani sadece Haluklara gerek yok. Başkalarını da alalım, başkaları da. Böyle bir kafa var mı ya? Elektriği bedava yapacağım diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Nereden yapacaksın onu? Bir tane baraj mı yaptın? Bir tane santral mi yaptın? Ne yaptın? Nasıl vereceksin bunu bedava? Adam diyor ki Allah'ın güneşi diyor. Güneşi fatura mı kesiyor bize? Güneşi alacağız, onu elektriğe çevireceğiz. Ondan sonra da yayınlayacağız onu. Ve buna inanan kitle sana bana diyor ki siz koyunsunuz, sizin aklınız hiçbir şeyi kesmez, en iyisini biz biliriz, biz çok okumuşuz, biz çok akıllıyız, biz çok çağdaşız, biz çok moderniz. Böyle yapıyorlar sana. Gözünün içine baka baka seninle dalga geçiyorlar. Buna tepki verince de ortalık yıkılıyor. Adam şimdi abi ne alakası var? İşte Kemal Kılıçdaroğlu kalktı dedi ki biz de destekleyeceğiz. İşte Haluk sizin aileyi severiz. Aa, cümlelere bak ya. Cümlelere bak. Bir de böyle hani şey oluyor, sevgi minnet ediyor bize. Şefaatini gösteriyor. CHP zihniyetinin ne olduğunu görmek istiyor musun? Can Ataklı'nın videosunu verir misin?
Bu damat efendi. Şimdi bakın bugüne kadar dedim ki ya bu çocuk yetenekli, iyi bir mühendis, Türkiye için kazançtır. Ama kardeşim adam işin bokunu çıkardı. Yok efendim orada Amerikalılara peşkeş çekiliyormuş da bilmem neymiş de onlar CIA'nın adamı çıktılar da falan filan. Bir dakika arkadaş ya, bir dakika. Senin kayınpederin Tayyip Erdoğan olmasa nah yaparsın sen onları.
Sana bütün imkanlar tanınacak. Atatürk Havalimanı verilecek. Yeni havaalanı verilecek. Bütün paralar verilecek. Ordu senin mallarını koşulsuz alacak. Yurt dışına bütün pazarlığı senin kayınpeder yapacak. Ondan sonra ben başarılı. Başarılı falan değilsin lan. Aynı şartları bana verseler ben de senin kadar başarılı olurum.
Şimdi Can Ataklı'yı duydunuz değil mi? Can Ataklı'nın o aslında içinden o kustuğu o nefret, o kin, o çekememezlik, o haset, o kıskançlık aslında bütün CHP'lilerin içinde var da Can Ataklı kadar yürekli değiller. Dökemiyorlar onu, dile getiremiyorlar onu. Yoksa hepsinin içinde o var. Selçuk Bayraktar'ın, Haluk Bayraktar'ın ve rahmetli Özdemir abinin ortaya koyduğu ve bu ülkeyi resmen hani level atlattığı bu teknolojiyi hazmedemiyorlar. Çatlıyorlar. Emin Çapa, kendisi Halk TV'de program yapan Cumhuriyet Gazetesi'nin ekip tayfalarından bir tanesi. Ne diyor? Siz bu Teknofest'i ne zannediyorsunuz? Bize ne faydası var? Teknofest dediğiniz panayır. Topluyorsunuz binlerce insanı oraya. Buraya bakıyoruz. Bu zihniyetin memlekete faydası olmadığı gibi yapılan icraate çamur atıyorlar. Ne içiyorlar bunlar? Ne yiyorlar? Nasıl bir kafaları var? Böyle saçma sapan geçmiş karşımıza panayır diyor ya. Panayır. Gelseydin hafta sonu görseydin panayırı. Sen dünyada hangi panayırın içerisinde helikopterleri, uçakları ve 1 milyon gencin projesini görebilirsin? Çok biliyorsunuz ya, salonlarda ötede beride iki tane Atatürk güzellemesi yapıp bir tane 10. yıl marşı okuyunca nasıl olsa sizi alkışlıyorlar. Bir de okkalı bir şekilde Tayyip Erdoğan'a küfrettin mi? Oo baba, senden daha medenisi, senden daha cesuru yok. Teknofest'in bu memlekete ne faydası var? Ulan pandemi yaşadık, pandemi. Pandemide o senin belediye başkanların, o senin adamların ne yaptılar? Pandemide ne yaptılar? O beğenmediğin Teknofest'te olan ekip var ya, onlar solunum cihazı yaptılar. Hem bizim hastanelerimize hem de dünyanın dört bir tarafındaki mazlum coğrafyaya o solunum cihazlarını ulaştırdılar. 4 tane 5 tane firma bir araya geldi. Sen ne yaptın bu memleket için? Ne yaptınız abi? Şu Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan şu gazeteci, şu sanatçı, sepetçi tayfası bu memleket için ne yaptı? Hangi taşı taşın üstüne koydu? Devamlı bu memleketin kaymağını yediler. Bu memleketin en güzel yerlerinde onlar oturuyorlar. En pahalı arabalarına onlar biniyorlar. En lüks otellerinde onlar kalıyorlar. En kallavi restoranlarında onlar yemek yiyorlar. En pahalı kıyafetlerini giyiyorlar. Ama oturuyorlar 24 saat bu memleketin insanına küfrediyorlar. Bu memleketin evlatlarının ortaya çıkardığı, başardığı bütün hikayeleri yerle yeksan etmeye çalışıyorlar. Fatih Portakal getirsene. Bu adamların hepsi özgür ha. Bu adamların hepsi demokrat, özgür, çağdaş, herkese saygılılar, bağımsızlar, böyle taraf maraf tutmazlar. Bunlar öyle pazarlıyorlar kendilerini. Bayraktar ailesini de anlayamıyorum. Başarı basamaklarını sadece kendi emekleriyle çıktıklarını sanıyorlar. Bir damadını aile kontenjanından bakan yapan Erdoğan, sanayiyle uğraşan diğer damadın mı önünü açmayacak? Bırakın lütfen yemeyelim birbirini.
Bir de böyle var ya, üstten üstten konuşuyorlar. Ulan Selçuk Bayraktar aklının, adamlığının, duruşunun zekatını verse sana 500 sene idare edersin. Bir çık bakayım sokağa. Bak insanlar sana mı ulan sana helal olsun. Allah senden razı olsun. Allah senin ömrünü uzatsın sana mı diyorlar yoksa Selçuk Bayraktar'a mı diyorlar? Mahmud Efendi'nin çok güzel bir sözü vardı. Bu milletin kimi sevip sevmediğini cenaze zamanında anlarız diye. Bu adamların cenazelerini ben şu anda buradan hayal edebiliyorum. Millet bunların cenaze namazını kılmaz, koşup gelmez. Ama bu millet için uğraşan, bu millet için ter döken, bu milletin geleceği için uğraşan insanların cenazelerine bir bakın. Alparslan Türkeş'in cenazesine bir bakın. Necmettin Erbakan Hoca'nın cenazesine bir bakın. Mahmud Efendi'nin cenazesine bir bakın. Muhsin Yazıcıoğlu'nun cenazesine bir bakın. Özal'ın cenazesine bir bakın. Bir bakın abi. Bir bakın bu millet kimi seviyor, kimi destekliyor, oradan görürsün onu. Asıl darlandıkları şey, asıl böyle kudurdukları, o Teknofest'e böyle dişlerini bileyerek saldırdıklarının sebebi ne biliyor musunuz? Şu görüntüden rahatsız oluyorlar. Kuduruyorlar. O çocukları görüyorlar ya, o cübbeli, o takkeli, sarıklı, o hafızlık yapan çocukları görüyorlar ya, kuduruyorlar. Arkadaşlar işin garip tarafı ne biliyor musun? Kurtuluş mücadelesini o röpte şambır takarak elinde viskiyle gezen adamlar kurtuluş mücadelesini vermediler. Kurtuluş mücadelesini işte bu sarıklı çocukların babaları, dedeleri, anneleri, anneanneleri verdi. Sıkıntı burada. Bu ülkeyi bu millet kurtardı. Bu milletin kurtardığı bu ülkenin birileri üstüne çöktü ve 80 yıl bu ülke hareket edemedi. 80 yıl sonra Allah verdi bize bir tane adam. Biz de bu adamın arkasında yürüyoruz. Onun için devamlı söylüyorum. Herkes işine baksın. O kutlu düzen yeniden kurulacak. Yeniden bir fetih olacak. Yeniden marşlar, destanlar yazılacak. Buna inanmayan, kalbinde en ufak bir tereddütü olan, şüphesi olan, ayaklarında en ufak bir gevşeme olan evine geri dönsün. Dizini kırıp evinde otursun. Cengaver olanlar, sırtını Allah'a yaslayanlar, bu memleket için bedel ödemeyi ömrüne ganimet bilenler bu adamın arkasına geçsinler. Eskiler öyle söylerdi. Adam, adam olanın peşinden yürür. Adam, adam olanın gölgesinde yürür. Adam, adam olanın gölgesinde büyür. Eskiler böyle söylerdi. Onun için kuduruyorlar. Onun için nefret ediyorlar ondan. Ama sıkıntı yok dostlar. Bizim derdimiz Tayyip Erdoğan'ın eti kemiği değil. Bizim derdimiz Tayyip Erdoğan'ın bu duruşudur. Zalimin karşısına dikilişidir. Bu memleketi 20 yılda çöplüğün içerisinden alıp bugünlere getirmesidir. Biz onun için Tayyip Erdoğan'ın yanında duruyoruz. Tayyip Erdoğan bu milletin davasını güttüğü için, bu milletin değerlerine sahip çıktığı için biz Tayyip Erdoğan'ın yanında duruyoruz. Bir Teknofest'teki o katılım Bu memleketin evladı olan hangi bir kişi mutlu olmaz, gurur duymaz? Ama her şey nasip meselesidir. Allah bazılarına bu coğrafyanın değerleriyle, bu coğrafyanın başarısıyla, bu coğrafyanın kazanımlarıyla mutlu olmayı nasip etmiyor. Böyle beddualı mıdırlar, lanetli midirler, nedirler o kesimi bilmiyorum onu. Ama Allah onlara mutluluğu nasip etmiyor. Onur duymayı, gurur duymayı, göğsünü gere gere yürümeyi Allah birilerine nasip etmiyor. Yapacak bir şey yok. Abi şu fotoğrafa bakar mısın? Bir getir fotoğrafı. Bir tarafta İlham Aliyev, öbür tarafta Libya Başbakanı. Kardeş şu fotoğrafa bir bak ya. Kendini Atatürkçü olarak adlandırıyorsun ya. Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarını hatırlıyor musun Trablusgarp'tan? Trablusgarp nerede biliyor musun? Libya'da. Ve o Libya'nın başbakanı bugün senin Cumhurbaşkanının yanında duruyor. Azerbaycan bundan 30 sene önce, özellikle ülkücü kardeşlerim iyi dinlesinler. Bundan 30 yıl önce Elçi Bey kalktı dedi ki Karabağ'da zulüm var. Karabağ'da soykırım var. Bize bir tane helikopter lazım. Bir tane helikopter verin bize de şu yaralılarımızı bari organize edelim de Türkiye'ye götürelim onları. Burada Ermeniler katlediyorlar bizim insanlarımızı. 91-92 gönderemeyiz dedi Türkiye. Yok, bizim elimizde öyle bir şeyimiz yok. Biz oraya şimdi uçak gönderirsek biz olayın tarafı oluruz. Biz işte Ermenileri, Fransızları, Amerikalıları, şunları, İran'ı, şunu bunu karşımıza alamayız. Biz onun için gönderemeyiz. Ne haliniz varsa görün dedi. Azerbaycan'daki Müslüman Türk kardeşlerimize, aynı soydan, aynı dinden, aynı ırktan olduğumuz kardeşlerimizi biz ölüme terk ettik. Allah razı olsun geldi Tayyip Erdoğan da alnımızdaki o kara lekeyi 28 yıl sonra sildi attı ve Karabağ'a, Azerbaycan'ın orayı yeniden kendi toprağına katıp özgürleştirebilmek ve oradaki o Ermeni taşnak örgütlerini oradan silip atmak için Türkiye Askeriyle, silahıyla, tankıyla, topuyla oraya girdi. Ondan sonra da Türkiye döndü dünyaya dedi ki şşt, hiç kimse karışmasın oraya. Birisi karışırsa beni karşısında bulur dedi Türkiye. Ulan senin ülken nereden nereye gelmiş görüyor musun onu? He? Nereden nereye gelmiş görüyor musun? Amerika'ya, Fransa'ya, dünyanın diğer o bütün devletlerin hepsine dedi ki şşt, ben buradayım dedi. Azerbaycan kendi topraklarını geri alacak. Bir taneniz girerse karşınızda beni bulursunuz dedi. Türkiye'ye bak. Nereden nereye geldik biz? Halen daha kalkmış adam bana diyor ki yok işte patates soğan. Yemeyiz soğan. Yemeyiz patates. Bir sene, 3 sene, 5 sene aç dururuz. Ama onurumuzu, ama şerefimizi, ama adamlığımızı, ama kardeşliğimizi yemeyiz. Birileri için onurmuş, şerefmiş, itibarmış, haysiyetmiş, kardeşlikmiş. Bunlar önemli olmayabilir. Onlar interneti kaç paraya aldım, telefonu neye alıyorum, ucuz araba alabiliyor muyum, soğan yiyebiliyor muyum, muz yiyebiliyor muyum, patates yiyebiliyor muyum, onun derdinde. Bizim öyle bir derdimiz yok. Eğer bizim dedelerimizin karnımız niye doymuyor bizim ya, soğan kaç para olmuş, patates kaç para olmuş diye bir dertleri olsaydı biz Çanakkale'de tarihin çöplüğüne giderdik biz.